Açtım telefonu. Alo dedim. Evlat günaydın, nasılsın dedi. Süleyman Başkan'ın sesini alınca ben sütten kesildim abi. <laughs> Telefon elimden düştü. Başkanım buyurun buyurun falan. Ya dedi evladım dedi, seni dedi sabah televizyonda izliyordum. Benle ilgili öyle güzel şeyler söyledin ki çok mutlu oldum dedi. Eğer dedi uygunsan, müsaitsen, sen de dedi bir akşam oturalım dedi. Hem Beşiktaş'ı konuşalım hem de bir kadeh rakı içelim dedi. Düşünsene, Beşiktaş'ın efsane başkanı Süleyman Seba beni arıyor. Gel diyor sen de oturalım. Dedim başkanım sen emret, ne zaman? Ya dedi bilmiyorum senin zamanına uygunsa falan. Dedim başkanım hemen bu akşam görüşelim. Nerede görüşelim? Beşiktaş'ta meşhur Bordo vardı. Süleyman abinin meşhur ettiği yer.
Evet, başkanımızın.
Dedi Bordo'yu biliyor musun? Bilmez miyim dedim. Benim evim zaten orada dedim. Tamam dedi. Akşam 8 için kavilleştik. Eve gittim, hazırlandım falan, yıkandım, mıkandım, tıraş oldum. Başkanın yanına gideceğiz ya. <laughs> Tertemiz giyindim. Ondan sonra ya dedim şimdi tam 8 dedik ama 8'e 1 kala falan gitmeyeyim. Yarım saat erken gitmiş olayım. Başkan gelsin ben onu karşılayayım diye düşündüm. Evden çıktım, yürüye yürüye Bordo'ya gittim. Bir baktım Süleyman abi benden de önce gelmiş. <laughs>